Güzel ilçemin güzel doğası Kızılırmak. Kızılırmak öyle bir serilmiş ki, öyle bir yayılmış ki. Burası Kermelik Eski Köprü. Burada çok yolculuk yaptık. Bu köprüden çok geçtik. Daha sonra tabii yeni köprü yapıldı şimdi. Araçlar genelde oradan gidiyor. Şöyle tam köprünün orta ayağına doğru yaklaşıyoruz. Karşıda kamp alanı, Kermelik'in Dikmelik. Bu tarafa dönüyoruz. Akışına doğru ırmağın. Görüyorsunuz suyu. Evet, biraz daha yaklaştığımız zaman gürül gürül akan su. Sesini bilmem duyabiliyor musunuz? Ve yavaş yavaş aracımız geliyor. Birazdan hareket edeceğiz. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.